Merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle tavuklu beyti yapalım. Tavamızın içerisine yarım fincan sıvı yağımızı ekleyelim. Ve küçük küçük doğramış olduğumuz beş yüz gram tavuk göğsümüzü ilave ettikten sonra tavuklar suyunu çekene kadar pişirelim arkadaşlar. Tavuk göğsümüz suyunu çekip hafif pembeleştikten sonra üzerine bir yemek kaşığı tereyağımızı ekleyelim. İçerisine bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı da karabiberimizi ekledikten sonra güzelce karıştıralım. İçerisine dört yeşil biberimiz ve bir kapya biberimizi ilave edip güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi de iki salatalık turşumuzu ilave edelim. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu, iki küçük küçük doğramış olduğumuz domateslerimizi de ekledikten sonra bir üç dakika kadar pişirelim. Şimdi de sosumuzu yapmaya geçiyoruz. Tavamızın içerisine iki yemek kaşığı tereyağımızı eritip üzerine iki yemek kaşığı dolusu salçamızı ekleyelim ve karıştıralım. Üzerine bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Üzerine üç buçuk su bardağı suyumuzu ekledikten sonra bir beş dakika altı kısık şekilde kaynatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yufkamızı dörde katlayalım ve yapmış olduğumuz içten tam kenar şekline gelecek şekilde dolu dolu ilave edip rulo şeklini verelim.
Yapmış olduğumuz dürümlerimizi tepsimize dizdikten sonra üzerine fırça yardımıyla su gezdiriyoruz. Ve arkadaşlar, önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırında güzelce kızartıyoruz. Kızarmış olan dürümlerimizi üçer santim olacak şekilde dilimleyelim. Dilimlemiş olduğumuz beytilerimizi servis tabağımıza diziyoruz. Üzerine hazırlamış olduğumuz sosumuzdan bir kaşık yardımıyla güzelce her yerine gelecek şekilde sosumuzu dökelim. Evet arkadaşlar, gerçekten bu lezzeti tatmanızı istiyorum. Çocuklarımın ve benim bayılarak yediğimiz bir tat. Herkese afiyet olsun.